Valorant School'dan herkese merhabalar. Ben Mavera. Bugün Valorant Dedektifi serimizde Türkiye Ligi'ne dönüyoruz.
Wallbang geçirmesini beklemedim.
Operatörü dışarı attı ama silah yok.
Yakalamak istiyor. Info almak için biliyorsunuz bu noktadan zıplıyor oyuncular. üç kişiyi de düşürmeyi başarıyor gerçekten.
Terpini duymadılar. Ölüm habersiz geldi ve
<laughs> Bu hafta bildiğiniz gibi Supermassive ile Fireflux arasında bir maç oynandı. Bu maçın üçüncü haritasından sekizinci roundu inceleyeceğiz beraber. Supermassive'in eko olduğu bir round ama <laughs> roundda hem komik bir olay yaşandı hem de roundun sonunda bence bu sene Türkiye'de yapılan en iyi taktik vardı. Önce hızlı bir şekilde izleyelim, devamında detaylarına birlikte inelim. İyi seyirler.
kaçtılar.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ve e, şu anda bir peek geliyor.
Zıplayacak mı bir de? Uuu, wallbang'ler.
Wallbang bayağı duvarı olmaması gerektiği kadar deldi.
Deldi.
O kadar kalın bir duvarın <laughs> wallbang geçirmesini beklemedim.
Operatörü dışarı attı ama silah yok. Silah mı yok? Evet, silah yok. Niye atıyorsun dedi.
<laughs> Gözünün önünde kayıp gitti operatör.
Ama yani teselli ki bir de ulti var. Bu ulti şimdi almasın ace'i.
<laughs> Yani Kiwi'yi sinirlendirdiler ama rakip değil.
Hadi bakalım. Etkilendi bu arada paranoyadan. Geriye doğru çıkacak. Bir oyuncu var. Sociable. Arkada Hero yakalan. Hero yakaladı.
Vurdu sonra.
Vozci.
Fade ultisi var. Çıkmak zorundalar. Rahat oynayamazlar. Bir de göz atıldı.
Kankuş kuruyor.
Kankuş kuruyor ama Fade ultisi var.
Oo! Kimse duymamış.
Sterben'i duymadılar. Ölüm habersiz geldi.
Evet, şimdi round'u incelemeye başlayalım. Öncelikle Fireflux'ın bu haritaya çok iyi başladığını söyleyelim. yedi sıfırlık bir seriyle başladılar. Üst üste çok önemli roundlar kazandılar. Bu roundda Supermassive'in bir ekonomi roundu yaptığını görüyoruz aslında. Gördüğünüz gibi dört farklı oyuncu şerif almış. Çünkü bir, bir sonraki round tekrar satın alım yapmak zorundalar. E, Izzy'nin ekonomisi iyi olduğu için yarım armor ve bulldog almış. Buna aslında hero buy diyoruz. Tek başına bir fark yaratmaya çalışacak elindeki Bulldog'la. Önemli olan aslında Hero'nun Fade'inin ultisinin gelmesinde bir orb var. Omen ultisi var ve Killjoy ultisi var. Fireflux pasif bir başlangıçla başlıyor. Rakip eko olduğu için öncelikle bir round'un başında herhangi bir agresif gelecek mi gelmeyecek mi? O yüzden özellikle bu iki oyuncunun B tarafından gelecek herhangi bir agresif oyuna uzun mesafeden cross koyduğunu görüyoruz. Viper'da da operatörle A'ya cross koymuş. Burada herhangi bir zıplama olduğunda bu noktada yakalamak istiyor. Info almak için biliyorsunuz bu noktadan zıplıyor oyuncular. E, Supermassive'e baktığımızda da tek Bulldog'lu Izzy'nin A tarafında Fade ve Breach support ile başladığını görüyoruz. Omen ve Killjoy da B ve C önünden biraz daha info almaya yönelik oynuyorlar. C tarafını bir one way geldiğini görüyoruz. C tarafına kolay bir şekilde gelmesini istemiyor Supermassive tarafı.
Evet, doğru söylüyorsun.
Burada dediğim gibi bu pozisyonda herhangi birinin zıplamasını ya da buradan piklemesini bekliyor burada Ruxic.
Ve şu anda bir peek
Zıplayacak mı?
Ama Izzy tam beklemediği koyduğu iki cross'un tam arasından e, Ruxic'e pikliyor.
geliyor.
Entry kill'ini almayı başarıyor.
Pek bayağı duvarı olmaması gerektiği kadar
Deldi.
Operatör yere düştü.
deldi. O kadar kalın bir duvarı.
İşte <laughs> bu comedy round dediğimiz de burada oldu.
O
Aslında yere operatör düştü. Toplamda beş tane silah vardı. Rakipte bildiğiniz gibi sadece bir tane Bulldog var. Round'un devamında bu silahın yerden alınmaması için olması gerektiği gibi Neon ve Gekko yerdeki silahlardan bir tanesini dışarı atmaya çalışıyor ama aynı anda ikisi de birer tane silah dışarı attığı için ellerinde bir silah eksik kalıyor. <laughs> Ama neyse ki Kiwi'nin Neon'un da bir ulti var.
Silah mı yok? Evet, silah yok. Niye atıyorsun dedi.
Yani devamında aslında çok büyük problem yok.
gözünün önünde kayıp gitti operatör.
Burada Kiwi'nin ultisi olmasaydı çok daha sıkıntı olabilirdi round.
Ama yani teselli gibi de ulti var. O ulti şimdi almasın.
Ama tabii ki rakibin ek olduğu bir roundda ultisini harcamış olacak Kiwi de.
Kiwi
Yani muhtemelen istemezdi. Round devamında Neon ultisini açıyor.
Hadi bakalım. Etkilendi orada bu Kör olmayan bir oyuncu var.
Sterben savunma olarak flash'ını kullandı.
Şu
Ve burada kapıyı açan üç tane Supermassive oyuncusu görüyoruz. Round'un başında söylediğimiz gibi Hero'nun ultisinin gelmesinde bir tane orb vardı sadece. Ve burada iki kill vermesine rağmen Supermassive Hero skoru buluyor ve ultisi geliyor. Ve şimdi round'un devamında Fade ultisiyle bir taktik yapıldığı için çok önem teşkil ediyor tabii ki burada Fade'in yaşıyor olması hala.
kalan
Biliyorsunuz zaten round başında Izzy bir entry almıştı.
Kivi beş can sat.
Şu anda üçe üç bir durum söz konusu ve daha Spike kurulmadan Supermassive'in çok güzel bir taktik yaptığını görüyoruz. Şimdi şunu söylemem lazım bilmeyenler için. Fade ultisini yiyen rakip oyuncular oyunla alakalı seslerini kaybediyorlar. Bu Fade'in bir özelliği, ulti yeteneğiyle alakalı. Hatta Q o çekme skillini yediğinde aynı işlem gerçekleşiyor. Fade ultisini yiyen oyuncular devamında kullanılan Omen ultisinin, dikkat ettiyseniz Omen buradaydı ve tam köşeye, side'ın köşesine, Fireflux oyuncuların bakmayacağı köşeye sterben bir Omen ultisi kullanıyor.
Fade ultisi var. Çıkmak zorundalar. Rahat oynayamazlar.
Fade ultisi sebebiyle bu Omen ultisinin diplerine atıldığını duymuyor rakip oyuncular. Ve elinde Şerif olan sterben mükemmel bir pozisyonda üç kişiyi de düşürmeyi başarıyor gerçekten.
Kuruyor. Var! Sterben'i duymadılar. Ölüm habersiz geldi ve Papara Supermassive oldu ancak kazan.
<laughs> Ya Fade ultisiyle ve Omen ultisiyle yapılan gördüğüm
Vay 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 vay.
Muazzam bir round.
en iyi kombolardan bir tanesi.
Şah ve mat.
Böyle anlık karar verilmiş ve uygulanmış bir taktik.
Başlığı bu. Şah ve mat.
Tabii ki daha önce konuşulmuştur mutlaka,
Gerçekten şah ve mat oldu.
Çok güzel.
denenmiştir belki de. Ama yani Türkiye Ligi'nde bu sezon gördüğüm en iyi anlık kombolardan bir tanesiydi herhalde.
Birbirlerine bir türlü haber veremediler. İçin ultiyi.
Bu roundu Valorant Dedektifi serimizde işlemek istedim. Çünkü gerçekten sizin de kendi maçlarınızda, arkadaşlarınızla kombolayabileceğiniz çok güzel bir taktik aslında. Özellikle Fade'in ve Omen'in sinerjisi burada çok güzel karşımıza çıktı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Biliyorsunuz yeni bir kanalız. Bu sayede bu videoyu bizi henüz bilmeyen izleyicilerin karşısına çıkartabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.